Back from the dead.
Ladies and gentlemen, you're all invited to go fucking mental on this motherfucking drop. The countdown has just begun.
Foro Games'ten herkese selamlar değerli dostlar. Ben forali foro. Yepyeni bir Live for Speed Multiplayer'da karşınızdayım. Ve tabii ki yanımda olmazsa olmaz kardeşim Berkay'cım var. Berkay hoş geldin ortak.
Hoş buldum ortak <laughs> falan diyormuşum. Hoş buldum abi.
Lan sen <laughs> bana şekil mi yaptın? Evet değerli dostlar, bugün harika bir araç var. Skoda Favorit var değil mi?
Aynen öyle.
Ve arkadaşlar gerçekten çok zevkli bir araba, eğlenceli bir araba. Yalnız diyeceksiniz abi Passat ne oldu? Arkadaşlar Passat'lar duruyor kenarda. Yakında Volkswagen etkinliğinde kullanabiliriz. Ama ekstra fantezi olsun diye Skoda aldık. Normalde 5000 TL etmeyecek arabaya öyle bir para gömdük arkadaşlar, 15.000'e mal ettik. Niye diye sorarsanız arkadaşlar, bu Skoda turbolu değil mi Berkaycığım?
Evet, turbolu.
Hayvan gibi kaçıyor. Zapt etmek mümkün değil diyebilirim. Gerçekten güzel bir şey ve bugün bir etkinliğimiz daha var. Daha doğrusu şöyle bir şey daha var arkadaşlar. Korna modumuz var. Ve artı aracımızın farında göz açar sıkıntı var. O kısmın sanırım DSS mi? DDS klasörü çalışmıyor.
DDS.
Veya DDS çalışmıyor. Yani mod gayet güzel, öneririm. Hatta linkini de vereceğim sizlere ama sadece arkadaşlar farıyla ilgili küçük problem var. Onu da göstermek için böyle gördük. Ama arka farında hiçbir şey yok. Mesela Berkaycığım biz stop lambası, geri lambası, sağ sol sinyal göstersene biz oradayken. Bakın arkadaşlar 405 her taraf çalışıyor, gayet güzel. Yani sizler için derledik, toparladık, hazırladık bu modu. Afiyet olsun efendim. <laughs> Gidelim mi?
Gidelim.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi araçlarımız bayağı aç aça. İçten de böyle bir şey. İçten çalışmıyor sanırım. Bakayım. Evet. Panelden çalışmıyor çünkü panel fotoğraf gibi gözüküyor. Bayağı böyle yavaş yavaş diyor. Sakin sakin arkadaşlar. Ama en sevdiğim ne oldu biliyor musun Berkay?
Ne oldu abi?
Ekrandaki camın rengi siyah olmaması. Valla seni cam gibi görüyorum ya, böyle çok net görüyorum ya. Çok hoşuma gitti. Çok çılgın ya. Al al. Yakıyor musun Ali?
Yakıyorum. Yaktım.
Benimki yanmadı mı?
Yandı yandı. Seninki de.
Ben göremediğim için yapamadım. FPS'teyim şu an.
Araç içinde şey yok. Onun lambası çalışmıyor ya.
Anladım.
Şeyler yapmalılar diye.
Arkadaşlar aracın modifiyesine gelince, ha şimdi olayı anlatıyordum. İşte gittik abi. Bu sefer de <laughs> nereden aldık lan bunu? Endonezya.
<laughs> Ankara.
Endonezya'ya kadar gittik en son. Arkadaşlar Sivas'a gittik. Sivas'ın bir ilçesinden Gürün olsun adı. Gürün ilçesine gittik arkadaşlar. Varsa bu arada Sivas'ta arkadaşlar videolar, herkese selam olsun. İki tane full orijinal bulduk arkadaşlar. Almancı arabasıymış. Sivaslılar genelde Almancı olur. Almancı arabasıymış. İki tane Skoda Favorit bulduk. Aldık abi arabayı. Beşer bin liraya aldık arabayı, iki taneydi. Ama bir harcadık 10.000 TL abi. Turbo falan hepsi var. Çok fena kaçıyor. Yani benden söylemesi arkadaşlar. Sesle duyuyorsunuz. Bu arada birader.
<laughs> Şekil mi yapıyorsun?
Az kalsın gömecektim arkadan sana. Artık pes etti. Sağa kaçtı.
<laughs> Aynen.
Tabii de acayip böyle yan veriyor gibi yapıyor. Hop. Lan. Vay be. Peki Berkaycığım nasıl buldun Skoda'larımızı?
Skoda'lar güzel abi. Ön farda şey olsaydı daha güzel olacaktı.
Aynen. Gerçi arkadaşlar şöyle bir şey var tabi. Passat'tan sonra segment tabi küçülünce arabanın, hani Passat çok daha oturaklı ve ağırdı. Biraz daha küçük, az yakan bir araba. Passatlar diyor arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda diyeyim. Bir etkinlik yaparız. Passat'larla falan, Volkswagen'lerle falan buluşuruz ama şimdilik erken çünkü daha tanıtmamız gereken araçlarımız var. Ve arkadaşlar dediğim gibi bayağı güzel, zevkli bir seri oluyor ya. Berkay'la birlikte sürdürüyoruz bunu. Allah utandırmasın efendim.
Benim araba arada bir istop ediyor ya.
Stop mu ediyor seninki?
Ara sıra ediyor.
Sebep?
Hiçbir fikrim yok.
Önemli değil, en fazla iteriz. Hiç sıkıntı yok. Çok mu yavaş takılarak geliyorum ben?
Biraz hızlan abi ya. Şey yapalım. Daha gidecek çok yer var.
Dostum şimdi ben ayarım yok. Basınca çok basıyorum veya böyle takıla takıla gidiyorum.
Bas çek yapsın.
İlla beni pilota bağlayacaksın değil mi? Heh. <laughs> Allah Allah arkadaşlar gidişe bakın adamın ya. Adam hiç durmuyor. Yani Opet'e girmeyecek miydik?
Shell'den almayacağız mı?
Ya doğru, şöyle gideceğiz doğru.
Ama araba iyi kaçıyor ya.
İyi kaçıyor da hiç şey yapmıyor ya. Yuh. Zıpladı resmen. İşte bu arada jantları falan gösterdim. Jantları da göstereyim. Bakın jantlarım şekilde. Benim araba simsiyah. Jantlar turuncu yaptım. Araba yalnız pert olmuş demek ki kazadan sonra.
<laughs>
Neyse ki ileride opetimiz var. Şelimiz var. Şşt birader sen bana şekil mi yapıyorsun?
Çek sağ.
Evet Berkaycığım. Hazır mısın lastikleri ısıtmak için, mangal için?
Efendim. Hazırım abi.
<laughs> Ulan mangal diye beni de alıştırdın.
Bu arabanın.
Mangal muhabbetine şey mi hani ısınıyor ortalık falan gibisinden mi?
<laughs> Aynen.
<laughs> Ulan var ya.
Aynen. Bu arabanın üstünde ne var? Ne bunlar? Beyaz.
Bence kayak takımı gibi geldi bana ya. Gerçi
Egzoz. <laughs> Boru.
tam ona da benzemiyor ama ne diyorum. Kayak takımı herhalde. Of çok pis sarıyor ya. Bak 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 yaladı da geçti, bak bak adama bak ya. Dostum abi, takipleşelim diyormuşum. Bakın şöyle ben size göstereyim. Arabanın yaylana yaylana gidiyor. Burada Berkay kaydırmış anlaşılan.
Araba çok hızlı ya. Çok yavaş.
Frenimiz çok şey ya. Ben fren gücünü mü düşürdüm acaba yanlışlıkla?
Olabilir. Bana full ya ABS falan.
ABS oldu belli. Yoldaki kayma izlerinden belli ABS oldu.
<laughs>
Kesik kesik. Evet arkadaşlar neyse artık fazla şey yapmayalım. Gidelim bakalım. Hazır mısın lastikleri ısıtmaya? Gerçeğini yaptık ama.
Hazırım.
Kırmızı Lada Skodacı seni.
Aslında normalde dönülebiliyor ya bununla.
Nasıl yani?
Mesela tam gaz giderken az bir şey el freni çekince de normal dönüyor arkadan gibi.
<coughs> Evet. Isıttın mı lastikleri?
Oo yanıyor. Yanıyorum Fuat.
O zaman geç. Fuat abi yanıyorsun.
<laughs>
Bir de seni görebilsem. Durmuyorsun ki yerinde. Dur da dönmeye çalışayım çevrende var ama. Ya ben de klavyeden olduğu sürece halde bu olmayacak. Ya böyle dönüyor bak mesela şu an değil mi? Sende nasıl gözüküyor? Döndüğü belli oluyor mu?
Şu an el freni çekik dönüyorsun herhalde.
Yo bırakıyorum. Ara ara.
Bırakık mı?
Mesela böyle gömüyorum.
<laughs> Biliydim böyle olacağını.
<laughs> Pis amatör gibisinden.
<laughs>
Evet değerli dostlar, bayağı bağırttırdım aracı ama lastikleri ip battık. Ben sıfırlasam mı ya? Ben pek güvenmiyorum bu lastiklerle.
Sıfırla abi.
06. Biz bu arada Sivas'a gittik ama arabalar 06 plaka. Ne iş? Ankara'da mı yaptırdık modifiyeyi?
Ankara'da uğradık ya sanayiye dönüşte.
He, tamam o zaman dostum. <laughs> Geliyor mu arkamdan?
Geliyorum arabayı yenileyeceğim diye arkadayım ben ya.
Ha pardon, ben niye M'ye basmıyorum ki direkt? Doğru dostum.
Dur, araba durmadan şey olmuyor ya, yakında bir araba varken de yenilemiyor.
Tamam doğru.
O yüzden şey yapıyorum.
Aynen. Tamam sıfırladım ben.
Tamam.
Vay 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 vay. Bir eşit gidelim dur be. Bir yan yana gidelim be. Hiç bekleyemiyor. Sabırsız. 3 deyince kalkıyoruz. 1 2. <laughs> Şaka şaka. Şurada durabilirsin. Yanıma gel dur dostum. Hop. Nerede lan bu? Abi hiç göremiyorum ki ben. Çok zor ha şeyden kullanması. Şu bir kamera açısı var. Anlarsın beni. Çok zor. <laughs> Aramızda aynı git. Eşit git, eşit git. Evet, hadi coşalım dostum. Hız yolumuza geldik mi?
Aynen.
Ya da şöyle kullanayım bari arkadaşlar. Arabanın gösterge 280 zaten. Öyle bir modifiye yaparsak işte. Böyle bir ibreyi taktırıyoruz yani.
Hadi be, kazaya geldim ben.
Arkadaşlar Berkay Pert.
Ben kaza yaptım.
En son havada uçuyordu gördüğümde. <laughs>
<laughs>
Ah, benim de şanzıman bozulmuş herhalde ya. Yo. Araba niye hızlanıp hızlanıp geriye yavaşlıyor ya? Çok enteresan. 200 geçti ama. Geliyor musun?
Geliyorum.
Ben olta atarak gideyim bari sen gelene kadar.
Kaza yapmadan bir sağ salim. Hadi be, istop etti araba gene. Vurdurdum valla.
Basmaya ne olacak ki?
Arabayı vurdurdum.
Yakın git, yakın git. Hızımı söyleyeyim mi? Biraz daha hızlan. Bunun da sabitleme yoktu değil mi?
Maalesef.
Değdi mi?
Efendim?
Değdi mi?
Neydi? Egzoz sesinden duyamıyorum seni şu an.
<laughs> Of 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 of. Çok fena arkadaşlar.
Durmuyor, durmuyor, durmadı. <laughs>
<laughs>
Duramadık.
Pert.
Ay.
Bununla yavaş yavaş gezdir ya. Fazla hıza gelmiyor. Gidiyor da gitmesine durmuyor sanki.
Sola dön abi buradan.
Ha?
Sola dön buradan.
Tam uçan teneke değil mi?
Aynen. <laughs> Durabileydi iyiydi.
Bak. Ne oluyor bu arabaya? Bak patinaj koyuyor sürekli. Ulan arabayı sıfırladık, hala patinaj koyuyor. Deli etti beni. Evet, Skoda favorit candır.
Aa, bunun kontrolü
Gerisi de heyecandır arkadaşlar. Az yakar. İyi kaçar. Bir de bizim gibi modifiyeli yaparsan süper.
az yakar çok kaçar.
Ha?
Az yakar çok kaçar.
Aynen. Az yakar ama durmaz arkadaşlar.
Ama kontrol zor ya.
<laughs> Az yakar, çok kaçar ama durmaz. <laughs> Orada anlaşamayız. O konuda tam net bir fikre sahip değiliz. Ve sen Berkay yavaş git yavrum. Bak kameram açık sürekli. Çünkü görsünler insanlar Skoda'nın önden çizimini, yandan çizimini.
Bugün çıldırıyorum ya.
Evet. Değil mi?
<laughs> Aynen.
Oruçken sen de tam gir sağa. <laughs> Bak yine gir. Gir. Yapmamış mıydık biz tersten dönme falan?
Bunu mu?
Yaptık ama dur. Çıldırıyorsun ya bugün. Stres atma amaçlı.
Bu arabanın ön farı çalışıyor muydu?
Bunun ön farı çalışırken bir tek sisleri yanıyor. Yeşil.
Nasıl yani?
Önde sis var bunun, sis farları.
Ha, onlar mı çalışıyor?
Onlar yanıyor.
Dur bakayım ona bir tane.
Öndeki yeşil sis farları çalışıyor. Mesela bak benim arabaya doğru bak.
Evet.
Benim araba
Gördüm gördüm. Tamamdır. Hadi yapıştıralım dostum.
yapıştıralım.
Köyümüze gidelim.
Evli evine köylü köy.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Skoda'mız bu şekilde. Şöyle alayım Berkay dönme. Gel Berkay. Bari aynada sol geçti gözüküyor. Sağımdan geçiyor. Çok enteresan. Ne yapıyorsun sen? Yakıyorsun ortalığı yine. Aa, sana kestirme. Ah!
<laughs> Yok.
Vurmadım değil mi? İçim moddan olunca.
Dönecektik buradan ama.
Ne tarafta buradan?
Bu şimdiki yol otele gidiyor. Oradan göbeğin oradan otele dolanabiliriz.
Anlamadım.
Bu yoldan gidelim mi bu sefer?
Yo, otele gidelim ya artık.
Tamam.
Ha, bir